Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. CTF <coughs> oynuyoruz. Yani Capture the Flag. Capture the Flag. Yani bayrak kapmaca. IP adresi ctf.lbsg.net. Adı isterseniz, yani istediğiniz şeyi yazınız. Çok donuyor ya video çektiğimde. Zıpla. Ama illa bir şey yapmak zorundayım. Şöyle aferin 4xR. Bu arada skinimi Ahmet Aga yaptım. Çünkü onun hayranıyım. Şimdi anlamayın da şimdi şöyle. Aa, Steve, Steve, Steve.